Merhaba çocuklar, hoş geldiniz bakın. Şimdi az önce ne yaptık biz? Tırtık Tütüyor kitabımızı okuduk değil mi? Tırtık kendisini sakinleştirmek için bir annesi ona bir sır vermişti. Neydi? İçinden 10'a kadar saymak. Tırtık bu şekilde sakinleşiyordu. Sonra arkadaşlarını gözlemledi. Onların her birinin farklı bir yöntemi vardı sakinleşmek için. İşte kimi tavşan çok hızlı dönüyordu. Kedi durduğu yerde geriniyordu. Tilki gün batımını izliyordu. Kurt au diye uluyordu. Ben de size benim sakinleşme yöntemimi söyleyeceğim. Ve sizden de bunu yapmanızı isteyeceğim. Bu aynı zamanda çok da eğlenceli. Şimdi sizlerle birlikte 3 boyutlu mandala çalışması yapacağız, tamam mı? Bakalım malzemeler nelermiş. Bunun için evdeki aslında tüm malzemeleri kullanabilirsiniz. Fakat ben neler kullanacağım? Kırmızı pullar, şöniller, pomponlar, tahta dil çubuklarım var. Bunun haricinde dediğim gibi evdeki her şey malzeme olarak kullanılabilir. Şimdi yuvarlak şöyle bir kalıba ihtiyacımız var. İsterseniz bunu kağıttan da kesebilirsiniz. Ben plastik tabağın tabanını kullandım. Hadi hazırsanız başlayalım. Önce şönilimi alıyorum. İkiye katlıyorum ben. İkiye katladım. Şönelin başını tutup bacaklarını şöyle birbirine doluyorum. İyi gözüküyor mu orada? Bir de böyle yapalım bakalım. Evet. Ve tabağımın en başına geçirirken bir de şöyle birazcık büyütmeyi de ihmal etmiyorum ki desen olsun değil mi? Mandalada çok güzel desenler olur. Aynı işlemleri diğerlerine de uygulayacağım. Bu arada öfkeyle kalkan zararla oturur atasözünü sordunuz mu ailenize? Ne demekmiş? İsterseniz bir de ben anlatayım. Sonra şunu da koyalım. Şöyle bunu da dizdim. Çocuklar, öfkeyle kalkan zararla oturur demek. Bir şey için, herhangi bir şey için öfkelendiğiniz zaman o öfkenizle hareket ederseniz, ister kendinize ister başkalarına olsun, o öfkeyle bir eyleme geçerseniz sonucu çok da güzel olmayacaktır ve zararlı olan biz çıkarız bu durumda, değil mi? O yüzden bir konu hakkında harekete geçmeden, eyleme geçmeden önce ne yapacağız? Sakinleşmeyi bekleyeceğiz. Evet, bu en güzeli.
Çünkü sakince karar vermek çok daha mantıklı oluyor. Ve son şönilimde sıra. Bunu anladınız değil mi? Tutuyoruz. Bacaklarını birbirine doluyoruz. Gerçekten 3 boyutlu mandalayla çok çok güzel şeyler yapan var. Muhtemelen bizimki de çok güzel olacak. Evet, bunlar hazır. Şimdi dil çubuklarımı istediğim şekilde ben 3 renk kullanmak istiyorum. Siz fazla kullanabilirsiniz. Bu şekilde koyuyorum ve yeşil pomponlarımı seçiyorum. Yeşil pomponlarımı mandalamın, daha doğrusu tabağımın kenarlarına şöyle diziyorum. Dediğim gibi bu benim mandalam. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yeşil pomponum bitti. Bakalım burada var mıymış fazla. Yeşil pompon varmış. Koyu yeşil mi kaldı? Herhalde koyu yeşil kaldı. Olur, bir kısmında koyu yeşil yapabiliriz. Problem olmaz bence. Şöyle şuraya da bir tane ekleyelim. Tamam. Evet, sonra ne yapmak istiyorum? Şuralara kırmızı değil, yok. Beyaz pompon koymak istiyorum. Beyaz pomponlarımı koyuyorum. Tahta çubukların kalan aralarına. Evet. Ve pullarımı yerleştireceğim şimdi de. Hop, döktüm önüme. Pullarımı yerleştiriyorum. Evet. İstersek en sona da şöyle yine ikiye katlayıp şönelimizi şöyle bir spiral yapabiliriz. Onu da mandalamızın en orta yerine koyabiliriz. Bakayım. Evet, size göstermem için hazır. Bekleyin bakalım şimdi. Hop, şöyle alalım telefonumuzu. Tada! Benim mandalam. <laughs> Hop, beğendiniz mi? Bence çok güzel oldu. Hem çok sakinleştirici hem de çok eğlenceli bir etkinlik. Hadi şimdi siz de evde 3 boyutlu mandalanızı yapıp bana fotoğrafını atın, tamam mı? Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.